Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Xiaomi'nin Airfryer'ini aldım. Sizler için deneyimleyeceğim. Paketinden çıkardım. Şurada düğmesiyle açıyoruz. Şu anda Wi-Fi'ye bağlanıyor. Zaten uygulamayı indirdikten sonra makinenizi tanımlatıyorsunuz cep telefonunuza. Cep telefonu uygulaması var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere yabancı dil. Bunu Türkçe dile getirmek için ayarlar kısmına gelmeye çalışıyorum. Böyle setting, ayarlar. Direkt dil çıkıyor. Diliyle işaretliyoruz. İngilizce olduğunu söylüyor. Şimdi burada Türkçeyi bulmaya çalışıyorum. Evet. Ve şu anda Türkçe dil oluştu. Bakın programlar. Kuru meyve seçeneği varmış. Kek yapabiliyormuşuz. Sebze. Herhalde kızartma tarzı bir şey olsa gerek bu seçenek. Karides yapabiliyormuşuz. Biftek yapabiliyormuşuz. Balık yapabiliyormuşuz. Tavuk, kanat yapabiliyorsunuz diyor. Patates yapabiliyorsunuz diyor. Patates kızartması. Ve bu manuel ayarda da istediğiniz dereceye getirip pişirme eylemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Böyle bir haznesi var. Bu 3,5 litre. Airfryer'in 3,5 litresi olan biraz küçük bir makine. Böyle iki kişilik aileler için ideal. Yani bir misafir geldiğinde 2-3 kez pişirmek zorunda kalabilirsiniz. Yani bu hazne küçük. Bunda tek beğenmediğim nokta, şunu göstermek istiyorum size, tek elimle de yapamıyorum ama kapak kapanırken biraz zorlanıyor. Yani Xiaomi'de beğenmediğim tek yer burası. Bir dakika, kapağı kapatayım. Kapağı kapatırken biraz zorlanabiliyorsunuz ama yani güzel bence şu anda. İlk görüntü, ilk deneyim güzel benziyor. Diyor ki ilk açılışta bunu 10-15 dakika çalıştırın. Ben manuel 180 derecede 10-15 dakika, 15 dakikaymış süresi çalıştıracağım. İlk böyle bir koku çıkıyormuş. Herkes öyle söylüyor. Kullananlar herkes bu yorumu yapmış. Bir 15 dakika çalışma süresi verdim. Bu şekilde bir içindeki malzemeler ısınsın. Teli çıkıyor arkadaşlar. Bir de haznesi var. Haznesinin içinde bir aparat var. Herhalde yağların dökülmesini, hani üstüne koyuyorsunuz malzemeleri. Tabii bunlar için kağıtlar da olduğunu gördüm. Herhalde ilerleyen zamanlarda ya alırım ya da yine yağlı kağıt kullanırım. Aynı şekilde devam ederim.
Bu arada süreyi de tekrardan başlatmak gerekiyormuş. Evet, böyle bir ses çıkıyor. Sesi duyabiliyor musunuz? Biraz gürültülü değil aslında. Standart. Bakalım. Devam edelim. Ne kadar gürültüsü var. Bir de dediğim gibi şuradan telefondan da göstermek istiyorum. Tabii ekran parlıyor ama uygulaması var. Uygulamayı indiriyoruz arkadaşlar. Böyle zaten diyor size seçenekleri sunuyor. Neyi diyor indireceksiniz? Ne var elinizde? Hangi makine var diyorsunuz. Zaten resimlerde de gösteriyor. Bu var, şu var falan diye. Ben direkt Airfryer'ı seçtim. Telefonuma tanımladım. Orada tarifler var. İşte diyor karides mi, tavuk mu, et mi ya da özel tariflerin varsa onları da ekleyebilirsin diyor. Bu şekilde 15 dakika ısınacak. Sonra kullanıma hazır olacak arkadaşlar. Deneyimledikçe size yeni videolar çekerim. Benden bu kadar. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazınız. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selametle.